Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BRAVL Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Niye bu kadar güzel başladı? Ben de şaşırdım. Bakalım arkadaşlarımıza hiçbirisi yok. Ne güzel. İki kişi var, onları da ben tanımıyorum. Kaos Samo, o ne biçim bir isim acaba? Ya artık bu kulüpten çıkacağım ya. Çık abi çık. Yıldız, birisi Yıldız Gücü diye bir kurmuş arkadaşlar. Ona gitmek istiyorum. Bir de açılırsa tabii. Yıldız. Aa, ama dur, büyük harflerle değil mi? Y. Yıldız boşluk Gü Gü Cü Gücü Yıldız gücü. Kaç var? Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Daha kurmadınız mı yoksa? Okul arkadaşlarım da arkadaşlar. Neyse, daha hiç kimse bir şey kurmamış. O zaman ben kendi kulübümü kendim kuracağım. Dur. Kulüp oluştur. Evet. Arkadaşlar şimdi gözünüzün önünde bir kulüp kuruyorum. Katılmak isteyen katılabilir. Adını adamlar. Adamlar. Aynen. Böyle. Katılıma çek, gereken kupa 0 arkadaşlar. Sonra başka ne yapalım? Açıklaması olmasın. Açıklamasız olsun bir zahmet. Artık kulübümüzü kurduk. Ne güzel bana. Şimdi normal arkadaşlar tamam, güzel. Hemen bir maça girelim. Bayağı bir uzattık ya. Ayıptır. Hadi bakayım ilk maç. Let's go. Evet abi. Şurada bir tik var. Ne güzel. Şimdi tike bir kere bile vuramadık. Şunların bir bombası patlasın abi. Team bombalarını çünkü ben hiç sevmiyorum da.
Tip öleceksin zaten. Yani illa ya bana ölürsün ya da başkasına. Hiç ısrar etme yani. Abi bir şey diyeceğim. Bir tane Leon çıktıktan sonra Frank veya Pam çıkmadı. Hiç karakter çıkmadı. İki destansı kalmış. Hiçbirisi de çıkmadı. Niye öyle bir şey oldu acaba? Merak etmeye başladım da. Şurada bu arada Bo var. Görmedim. Aa, Mr. P. Abi dur. Abi dur. Mr. P. Gelip de ne yapacaksın? Abi o ultiyi kırmam lazım ben. Zaten hiç sevmem. Ulti sen. Ya. Mr. P ne gıcık bir adamsın ya. Abi dur. Adama gıcık dedik, içinden şeytan çıktı anasını. Abi. Ya Mr. P bu gerçekten var ya, bazen çok gıcıksın ya. Abi Cin de var ya. Bir tane kupa, iki tane kupa yolu, iki tane gizemli karakter olur mu bir maçta? Abi dur. Bicim bir Mr. P, bicim bir Mr. P. Şu an abi çok canım az. Ölecektim zaten ya. Neyse bir şey olmaz abi. Şansımız değilmiş. Ne yapalım? Yıldız jeton aldı. 47 seviye. Ne güzel. Oh, jeton da verdi. Okkalısın okkalı. Parayı da verseydin ama yani. Uf. Arkadaşlar duamızı ediyoruz. Bir tane karakter çıksın. Allah. İnşallah bir tane karakter çıkar. Amin. Vermedi ya. Tüh. Kim bundan veriyorum? Vermiyor. Çare gelmez. Acaba karakter çıkması için kaç tane kutu açmam lazım? Bunu da iki seviye yaptık ya. Ne güzel. Bakın arkadaşlar. Ya da bakmayın, boş ver. Maçımızda daha girelim. Abi Emza alacağız zaten, 23 karakter olacak. Yani ben bu oyunu bitireceğim. Şurada bir tane Sandy var abi. Sandy'nin sesi geldi bana. Sandy'nin sesini ben tanırım. Şurada da bir tane zaten şey var. Benim ikizim var.
Seni öldürecek birisi var ve sen hala kutu peşindesin. Abi dur, canım azaldı. Abi dur. Her anlıkta beni öldürebilir şu an. Şu an. Gerçekten çok tehlikedeyiz abi. Tamam dur, sıkıntı etme Mustafa. Gelemez. Abi her yerden de saldırılmaz yani. O kadar da değil. Apem de var. Al zaten daha neyse fazla konuşmayacağım. Abi 8 bit dur. 8 bit zamanı değil. Zamanı değil kardeşim. Bak birbirimize yapmayalım bunu. Abi hayır hayır hayır. Tamam. Yenmez. Ama bir kupa verseydi. Yeter be. Bunu siz istediniz abi. Çıkardım Leon'u. Ah, şimdi göreceksiniz. Leon'umu çıkardım abi. Tık bana 8 bitmiş, pemmiş. Yiyorsa gelsin. Emz var. Anca. Hoppa. Anca. Bu kutuyu bile açtırmadım ona bak. Anca can. Bu maçımızda biz... Abim dur. Dur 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 dur. Şu an hazırlıksız anımda bana sıktı. Şurada mısın? Aynen. Fazla da yaklaşmak istemiyorum. Abi orada hala da korkuyorum gitmeye şu an. Abi dur. Bir saniye. Bir saniye. Dur dur dur. Hop. Şaşırtıyorum işte. Oradan çıkma sakın sakın sakın. Çok iyisin ya. Gerçekten. Aa, Emz de ölmüş. Aa! Hayır hayır hayır. Aa, nasıl? Nasıl oldu? Neyse 2 kupa verdi Allah'tan. Ha, X2 var dedi değil mi? Çok iyiyiz lan, kupa yolunda bayağı gittik biz. 6150 kupa nedir? Burada da Emzi verecek zaten. Oo, ben bu kupa yolunu bitiririm. Paramızı da alalım, kaç para? 200. Güzel. Şöyle yükseltilecek karakterler vardı abi. Onları bir yükseltmek istiyorum ben. Güzel. Bunu hala yükselt. 480 taş da istemezsin yani.
Abi Leon'la iyi oynadım ama birazcık. Mini. Aa, bu maç sondu değil mi? Tüh. Neyse bu maçımız da son olsun. Bayağı da uzun oldu video ha. Barley'cim öleceksin. Bu arada bunda benim yerime kestiğin için teşekkür ederim. Neredesin şimdi sen? Oo, beni de bir kişi izliyor. Ne güzel bana. Burada. Aa, orada. Lan her attığım yerden adam çıkıyor. Bu ne lan? O izleyici bizi bıraktı abi. Neredesin canım? Ortaya çık. Ölürsün yoksa. Abi dur Rico. Rico Rico. Hazırlıksız. Hazırlıksız. Hayır hayır hayır. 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 Abi öleceğim. Ya tamam öldük hadi. Abi ben her seferinde niye ölüyorum? Yıldız gücü varmış zaten. Üf, tamam ya. Üçüncü maçımızı da bok gibi bitirdik zaten. Kafayı tak. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.